Herkese selamlar. Tanrı kutunuzu bol eylesin. Kripto paralardan en son bahsediyordum. Bırakmıştım. Ee, ama bugün devam etmeyeceğim o konuya. Bugün ee, şu an saat sıfır üç on sekiz. Ee, Twitter'da gördüğüm bir şeyden kaynaklı olarak bu videoyu paylaşma ihtiyacı hissettim. Dolayısıyla e, sizin için güzel bir günün başlangıcı olacaktır. Benim için de yorucu bir günün sonu aslında şu an. Ama en azından sıcak ortamdayım çünkü <laughs> geçen günkü videoda biraz üşüdüm. E, bunu belli etmemek için şekilden şekle girdiğim belli oluyordur diye düşünüyorum ben. Köpek balıkları insan olsaydı diye bir şiir var. E, Bertolt Brecht. Tam ismini e, doğru telaffuz etmeyebilirim çünkü çok zor bir isim. E, kültürsüzlüğüm için de bağışlayın beni. Google'dan, e, Yandex'ten, arama motorlarından arattığınız zaman da sonucu çık-, karşınıza çıkacaktır zaten. O şiiri bir kere okumanızı e, tavsiye edeceğim size. Tamamen bugünkü dert edindiğim konunun özeti. E, hatta kripto paralar için de dert ettiğim bir e, konu var. Onda da ben bu şiiri atıfta yapmayı düşünüyordum. Bu anlattığım içeriğin ama tamamen özeti arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, ne demek istediğimi, ne anlatmaya çalıştığımı, neyin çağrısında bulunduğumu anlamanız açısından e, güzel bir e, sesleniş. Genco Erkal'ın e, harika seslendirmesiyle de izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Şimdi bugün e, konu başlığını devrim olarak adlandırıyorum ben. Kripto paralar için de bu kelimeyi kullanmayı düşünüyordum. E, böyle giriş yapalım. Daha sağlıklı olacak. Çünkü anlatacağım bütün her şey aslında devrim kelimesine denk geliyor. Ee, çok güzel bir eser. Müthiş bir hayat hikayesi. Varoluş nedenimiz. Ee, hayatta kalabilme sebebimiz. Muazzam bir kaynak. Başımız her sıkıştığında biz bu kaynaktan faydalanıyoruz. Açıyoruz. Aa, o dönemde bu yaşanmış, buna benzer olayı biz bugün yaşadığımızda niye bunu yapmıyoruz diyoruz. Sorguluyoruz. Ya da bazen e, şöyle olsaydı böyle olsaydıların belki simülasyonunu yaşıyoruz burada. Ama gerçeğe baktığımız zaman da, hakikate baktığımız zaman da alıntılarken her şey harika. Uygulamada ne kadar gerçeğiz, samimiyiz, başarılıyız, inançlıyız. Bu sadece benim dert ettiğim bir konu değil.
Zannediyorum şu an bu içeriği izleyen bütün herkesin dert ettiği konulardan bir tanesi. Geçtiğimiz günlerde benim özür dilememin de sebeplerinden bir tanesi. Şimdi e, Twitter'da Twitch için, e, Türk yayıncıları için biçmiş olduğu bir değer var. sıfır nokta sıfır dokuz dolar gibi. Buna isyan eden yayıncılarımız var. Haklı bir itiraz. Kesinlikle e, haklılar meselelerinde, davalarında, konularında. Ama tepkilere baktığın zaman sonunda yine büyük bir köpek balığının e, yolculuğunda ilerlemeyi tercih ediyorlar. Böyle bir şey var, durum var. Hani baş kaldırıyorlar. Evet, o platformu bize muhtaçsın gösterisi yapabiliyorlar ama e, te- gösteri demek saygısızlık olur, özür dilerim. E, duruşu sergileyebiliyorlar ama neticeye bakıyorsun, başka bir köpek balığına gidiyorlar. Başka bir yayıncının içine gidiyorlar. Ben hayatımda bir şeyi yapmadım Aytunga için. Bunu bu videoda yapıyorum. Tüm güçlü yayıncıları, kaliteli içerik ürettiğine inanan, yayınının kalitesine güvenen ve hak edişinde samimi olduğunu hisseden, hissettirebildiğini e, düşünen, kendine güvenen yayıncıları Aytunga'ya davet ediyorum. Platform bizim. Mekan bizim. Vizyon olarak bütün platformların dönüşeceği şey Aytunga. Burada da dünyada öncü adım atan noktada bir markalaşma hikayesi yaratmamız çok kolay. Gelin burayı büyütelim. Birlikte büyütelim. Şimdi ben Aytunga yolculuğuna başladığımda, Aysıla bana mesaj attığında ben içerik üretimine yeni başlamadım. Bazı e, kişiler biliyor, bazı kişiler bilmiyor benim bütün hayat hikayemi. E, iki bin on birde e, tam kaynak için e, içerik üretmeye başlamıştım. Bu süreçte iyi kötü bir şeyler öğrendim ama orada ben içerik üreticisi pozisyonundaydım. Yani internette böyle tepeden bakan, düşmek olarak e, gören, çok vakti zamanı kıymetli olan insanların e, işte falanca e, platform için işte biz içerik üretiyoruz, derliyoruz. Bunu kendi platformumuzda yayınlayacağız ama işte o bir zaman alacak, şimdilik oradayız diyerek ben bu hikayeye, bu serüvene başladım.
Ama iyi yaptım ama kötü yaptım. Bir deneyim yaşadım. Onu orada noktalandırdım. iki bin on altının Ağustos'unda, yirmi beş Ağustos'unda Aysela bana mesaj attığı zaman da işte bu platformu e, tekrar canlandıralım, devam edelim e, çağır söyleminde bulunduğumda ki bunu yapmasının sebebi benim o dönemde bütün işlerimin mahvolması, işlerimin ters gitmesi, o moral vermek için aslında arkadaş olarak, dost olarak e, bana bunu söylemişti. Yani çok böyle e, platform yapalım mantığıyla baktığını e, hiçbir zaman düşünmedim ben olaya. Ama öyleymiş gibi algılayıp hemen e, bu platformu yapacaksak biz içerik üretmeyelim. Artık devir içerik üretenlerin buluşması, bunun yükünü üzerimize alacağımıza iyi bir şekilde bunu yapabilenleri toplayalım. Tam kaynakta ne yapmaya çalışıyorduk? Wikipedia'nın e, yanlış bilgisiyle savaşmak için bir alternatif yaratmaya çalışıyorduk. Yine merkezimizde doğru bilgi, bilgi paylaşmak, öğretmek, öğrenme aşkıyla tutuşanları bir araya getirmek ve onlara gerçekten doğru bilgiyi verebilecek insanları buluşturmak. Gaye buydu. Bunu sosyal medya aracı olarak yapalım dürtüsüyle bir hareket içine girdim ve o şekilde sosyal medyada, Facebook'ta çağrıda bulundum. Çok güzel bir topluluk olduk. O topluluk bir kurum kültürü inşa etti. Bugün Aytunga'nın sahip olduğu birçok şeyi de aslında kararların alt arkasındaki kişi ben değilim. Ee, o çok nettir. Yani logosundan tutun da e, ismine, her şeyine. Ee, bir arayüz tasarımı ortaya konuldu. O arayüz platformlaştırıldı. Ki o platformu oluşturma süreci çok sancılıydı. Ee, teknik sıkıntılar yaşadık. O sıkıntıları çözmek için ben sıfırdan hiç yazılım deneyimi, tecrübesi olmayan insanların yazılım eğitimi almasını, ücretsiz bir şekilde almasını sağlayıp bir ekip oluşturdum. Gönüllü bir şekilde ve o oluşturmuş olduğum e, yazılım ekibiyle platformu canlıya aldık biz. Ve e, muazzam bir, yani Twitter'ın, LinkedIn'in, hani her şeyimiz dört dörtlük çalışmıyordu ama bir platformumuz vardı yani netice itibariyle. LinkedIn'in bazı özelliklerinin olduğu, Facebook'un bazı özelliklerinin olduğu, Twitter'ın yaygın kullanılan araçların olduğu bir platformumuz canlıda vardı. İçerik olarak da zaman içinde şuna dönüştük biz. E, eğitim ve etkinliklerin yayınlan, aslında biz e, community, insanları kendimize çekebilmek için fiziki etkinlikler organize etme stratejisiyle hareket ettik. Çünkü e, reklam verecek paramız yok. İçerik üreticisi olarak içeride platformda içerik üretmesini istediğimiz kişileri de bu etkinliklerde konuşmacı olarak, eğitmen olarak davet ettik. Onlar da sağ olsunlar kırmadılar. Yüzün üzerinde insanın katkısı vardır Aytunga'da. Bu çok ciddi bir rakam. Ona rağmen bir şey olmaması da benim içimde dert olması haklı bir dert. Ama bu iyi bir şey mi? Tartışmalı bir konu.
Şundan kurtulamadım ben. Evet, biz etkinliklerin, eğitimlerin paylaşıldığı, işte eğitmenlerin işte içerik, yani eğitim satışını gerçekleştirebildikleri bir mecra, bilet satışının gerçekleştirdiği bir mecra, e, izlenimi dışarıdan verdiğinde, platform bakıldığında veriyor gibi görünüyordu ama e, işte Aytunga deyince insanların aklına organizasyon şirketi, eğitim veren bir kurum gibi bir algı yerleşmeye başlamıştı. Yani hiç kimse bizi bir platform olarak anmadı. Bizi işi üreten, işi gerçekleştiren konuma yerleştirmeye çalıştı insanlar. Oysa ki biz o işi yapan insanları bir araya toplamaya çalıştık. Ama şöyle bir durumda karşılaştık. O işi yapan insanlar bizim yaptıklarımızı tekrar yapmaya, bizi farklı alternatifler türetmeye, kendi mecralarını yaratma noktasında gittiler. Hani bizimle birleşmeyi tercih etmek yerine. Böyle olunca pandemi döneminde de içerik üretimine odaklı bir hikaye. Yani fiziki etkinlik, eğitim veren kurum bu algıyı tamamen yıkacak ve içerik üretenleri bir araya getirecek bir zincire tekrar dönebilmek için video içerik, canlı e, içerik üretme noktasında bir e, dönüşüm, pivot dediğimiz bir sürecin içine girdik. Orada da ben şu pratikte hareket ettim. Sıfırdan kodlama yapmakla uğraşacağımıza hazır materyalleri kullanalım. Ve e, yaptığım en doğru hareketlerden bir tanesi bu. Ee, sadece iki boyutlu bir şekilde bu içerikleri dizayn etmeyelim, yerleştirmeyelim, sunmayalım. İnsanların, ki şunu ben net hissettim yani e, bugün izlemiş olduğunuz Netflix'tir, Amazon Prime'dır, e, Disney Plus'tır. Bu platformlar e, şunu yapıyorlar artık, şuna doğru evrilecekler. Bugün sosyal ağların aslında erimesinden de şimdi bahsedeceğim. E, kapalı içerik üretimi ama insanların sosyalleşebildikleri bir alan. İşte bunun için üç boyutlu alanlar, metaverse dediğimiz ortamlar ihtiyaç olacak dediğimiz bir durum var. Ki e, bunun e, öncüsü olarak, örneği olarak bizimle birlikte bu saymış olduğum büyük şirketlerin çalışmaları var. Aytunga bu noktada evrildi. Şu an bir ön izlenim var. Eee Bu ön izlenimin e, tam hali diyebileceğim bir durumu yok. Ama bir ön izlenim var. Yani içerik üretmek isteyen bir kişinin, içerik tüketmek isteyen bir kişinin kullanabileceği, karşılaşabileceği bütün araçlar burada şu an canlı aytunga nokta com'un içinde simüle edilmiş bir şekilde yayında.
Sosyal ağlara bu e, yayıncılarımızın girmiş olduğu platformların şöyle bir sonu var. Hepsinin dibine bakın, derinine bakın. Pornografi. OnlyFans dediğimiz bir kültür var. Her platformun kendine ait bir kültürü vardır. Ama OnlyFans kültürü o kadar kuvvetli bir kültür ki en büyük besin kaynağı zaten pornografi. Ve bu ülkelerin kültürel seviyeleri düştükçe pornografi mantığı da artıyor maalesef. Bugün TikTok'a sirayet etmiş durumda. Belki Instagram'ı temiz görüyorsunuz ama Instagram'ın derinlerinde de bu hikaye var. Twitter'da da var. E, Twitch'te buna doğru evriliyor. Facebook'ta buna doğru evrilmiş durumda diyebiliriz. O yüzden kapalı içerik kültürü daha sert önümüze çıkacak. Siz Facebook yapımlarını izlemeye başlayacaksınız belki. X yapımları izlemeye başlayacaksınız. Bu iş buraya doğru evrilecek. Peki insanların o özgür alanını kurulması ihtiyacı nerede giderilecek? Bu da üç boyutlu platformlarda giderilecek. Yani vizyon olarak Aytunga, hani dedim ya size büyür, gider, gelişir diye. Yürür, gider, büyür, gelişir. Bütün mesele şu hikaye. Şimdi ben burada oturduğum yerde yayın çok kaliteli içerik üreten insanlar var. Bu arada bu iş gerçekten çok zor. Yani ben burada yirmi dakikalık video için böyle kırım, kırım, kıvranıyorum yani. Aman işte yanlış kelime söylemeyeyim, aman işte eğlemeyeyim, ığlamayayım. Bir kere ben yayıncı değilim. Yani bu e, kültüre hakim oluyor olmuş olmam, bu işi iş yapı olarak yapıyorum gibi bir durumum yok. Ben burada zaten e, bu içerikleri paylaşırken baştan dedim. Derdim var, derdimi anlatıyorum, yazmıyorum. Anlatıyorum ben direkt. Beni canlı kanlı gördüğünüz zaman egoist olmadığımı da anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu da etkili bir şey. Çünkü yazının yüzü soğuktur. Hani sevgililer mesajda ölümüne kavga ederler ama bir telefon görüşmesinde aa öyle miydi olur. O bir, birebir yüz yüze görüşmeye gelince çok daha yumuşar hikaye. Ee, o yüzden görüntülü e, mesaj vermek, mesaj paylaşmak e, daha rahatlatıcı olduğu için ben bu hikayeye başlama ihtiyacı duydum. Şimdi e, benim yayıncılara çağrım şu. Platform orada. Bizim platformumuz. Mekan bizim. Siz ne istiyorsanız, ne dizayn istiyorsanız, kültürünüzde ne yerleşmesini istiyorsanız söyleyin. Bunu yapması kolay. İşin mühendislik kısmını dert etmeyin. Siz yanımda olursanız en kaliteli, en iyi mühendisler de benim yanımda olurlar. Ki Aytunga'nın Marmara Bilişim Zirvesi etkinliğinin içerikleri hala YouTube'da yayındadır. Girin bakın. Ama aytunga nokta com'dan ama e, YouTube üzerinden nereden istiyorsanız.
Çok e, kaliteli, nitelikli, bu işin e, duayeni diyebileceğimiz herkese dokunabiliyoruz. Öyle bir network ağımız var. Böyle bir marka değerimiz var. Siz yanımızda olursanız şirketlerde, markalarda bizi yanımızda olurlar. Abi çok güçlüsünüz. Siz gücünüzün farkında değilsiniz. Hele bazı yayıncılar var. Abi yani bunu dile getireceğim. Kimse, e, belki kızacaklar bana. E, çok da sevdirerek takip ettiğim bir e, oluşum ve e, aktörünü de seviyorum. Oğuzhan Uğur mesela. Abi ben onun sahip olduğu güce bugün sahip olmuş olsam şu an Aytunga'yı çok başka bir teknolojiye eriştirmiştim, getirmiştim yani. Abi niye bu noktada bir adım atma cesareti oluşmuyor bizde? Ben bunu hiç anlamıyorum. O yüzden dedim, e, lafa geldiğimiz zaman alıntıyı çok güzel yapıyoruz. Uygulamaya gelince olmuyor. Ama olmamasının sebebine gelirsek aslında çok doğal. Çünkü Oğuzhan Uğur'un işi platform geliştirmek değil, büyütmek değil. Benim işim de içerik üretmek değil. Karşılıklı biz yayıncılar olarak e, ya da yayın üretenler, içerik üretenler, içerik üretiminin, üret, üretiminin bütün bileşenleri olarak, ajanslar olarak, bu işin ticaretini döndüren güç olarak böyle hepimiz birbirimize uzaktan bakıyoruz. Nereden ne kaparsak. Abi ben şununla karşılaştım. Eğitim, etkinlik organize ettiğimiz dönemde yani sırf komünite oluşturmak, alakalı insanları toplayabilmek, davet edebilmek, kapalı sistemde büyümenin e, kaliteyi arttıracağını düşünmemizden kaynaklı olarak. Çünkü bütün olayın özü içerik. Yani insanlar almak istediklerini alırlar ve giderler durumuyla karşılaşıyorduk biz. Ee, abi içerik üretimi, bizde içerik üretmesini istediğimiz insanlar bize rakip bir mantıkla gitmeye başladılar. Bizim dikkat çekmek için daha değişik bir şeyler yapalım dediğimiz şeyleri taklit ederek ilerlemeye başladılar ki bu adamların sermayeleri var, güçleri var, bu işten para kazanıyorlar. Bizim bir ticari akışımız yok daha. Çünkü e, oturtacağın ticari akış projenin adı olacak, tanımı olacak. Böyle bir şey var, kaygı var. E, startupların en çok yaşadığı platform merkezi söylüyorum startuplar için. En şey can sıkıcı konu bu. Para kazandığı şeyle alınıyorsun sen. Yani kimse senin hayalini, hedefini, yolculuğuna bakmıyor. E ben yapı olarak, yapısal olarak şöyle bir mantıkla bakan bir adamım. Bir hedefim varsa ölüme Onu o yoldan saptıracak ne varsa bunları uzaklaştırmayı tercih eden bir algıya sahibim. Yani eğitmen olarak eğitim satan pozisyonunda eğitim kurumu olarak algılanmaya başladığım dakika eğitimi bıraktım ben. Organizatör olarak algılanmaya başladığım zaman da organizasyonları bıraktım, kestim. Dedim abi bunu bir kere yapalım. Büyük yapalım. Yani çünkü e, o işi yapan insanlar bizi kendileriyle, aslında ben o davet ettiğim, benimle beraber yürümesini istediğim insanla rekabet ediyor pozisyonuna düşüyorum. Yani şunu istiyorum ben. Evet, rekabet ortamı yaratalım. Ama platform olarak rekabet ortamı yaratalım ki bunu da bir nebze başarabildik. Türevlerimiz çıktı. Bu konuda da gayet e, hakkımızı yiyemem. Ama olması gereken noktada mı olduk? Hayır, ne onlar oldular ne ben olabildim. Böyle bir şey var. Çünkü e, herkes ön yargılı. Kimse altı saniyeden sonrasına bakmıyor. Yani şu videonun sonunu izleyen o kadar değerli bir insan ki. Bana gerçekten değer veren kişi olarak görüyorum ben. Şu an şu dakika bu içeriği izleyen kişi olarak. Yani benim için e, ne istesen her şey ol- olması, yani bunun şeyi yok. Hani tarif edebileceğim bir kelimesi yok. altı saniye sonra bitiyor her şey. altı saniye. Yayıncılar, yayıncı arkadaşlarım, yol arkadaşlarım. Farklı yerlerde belki karşılaşmadık ama aynı yolculukta yürüyoruz. Farklı noktalarda olabiliriz ama aslında büyük bir e, yapbozun parçasıyız. Ve biz dağılmış durumdayız. Bekliyoruz ki birileri bizi birleştirsin. Gerek yok. Biz güçlüyüz. Biz canlıyız. Biz e, birbirimizi görüyorsak şu an bir araya gelelim. Öyle, bu artık bitsin. Yani e, ömür böyle bitmez. Ben yatırım alacağım da işte çok karizmatik bir platform yapacağım da aman işte yayıncıları cezbedeceğim de birbirimizi tavlamakla zaman kaybetmeyelim. Ölümlü dünya, zaman kısa. Bir araya gelelim. Birlikte bir şeyler yapalım. Deneyelim. En azından denedik deriz bari. Yani öyle. Köpek balıkları insan olsaydı. Görüşürüz.